Bir başka soru, seferilik ne zaman başlar diye bir soru sorulmuş. Bazıları zannediyor ki seferilik 90 kilometre gittikten sonra başlar. Hani 90 kilometre mesafe meselesi var ya, 90 kilometreyi aştıktan sonra kılacağımız namazları seferi olarak kılabiliriz diye anlıyorlar bazıları. Bu yanlış bir düşüncedir. Bu 90 kilometre meselesi şöyledir. Eğer bir kimse sefere çıkacaksa ve bulunduğu yerle gideceği yer 90 kilometreden fazlaysa eğer, mesela Aksaray değil mi? Aksaray kaç kilometre? Aşağı yukarı 110-120 kilometre. Kayseri kaç kilometre? O da aynı şekilde 110-120 kilometre. Adana kaç kilometre? 180-200 kilometre. Misal. Şimdi bu kimse bulunduğu köyden, şehirden ya da kazadan gideceği yerin çıkışından bulunduğu yerin en son evini geçti mi seferi olur artık. Mesela Adana'ya gidecek, şu işte açık cezaevinin orayı geçti mi artık seferi olur. Kayseri'ye gidecek, işte o Aktaş'ın oraya vardı mı artık seferi olur. Aksaray'a gidecek, işte şu organize sanayini geçti mi seferi olur. Bu orada dursa namaz kılsa artık namazlarını iki rekat kılacak. Açık cezaevinin oraya geçti, Sazlıca'nın orada bir camide dursa namaz kılsa artık iki rekat kılacak. Çünkü seferiliği başlamıştır artık onun. Tamam mı kardeşler? Bu böyledir. Bundan dolayı da seferiler böyle yapmaları gerekir ama bizim halkımız bunu yanlış biliyor kardeşler. Başka seferiliğe başladınız. Diyelim ki Kayseri'ye gidiyorsunuz. Buradan Yeşilhisar'a vardınız. Seferiydiniz. Kayseri'ye doğru gidiyorsunuz. Bir telefon geldi. Baban kalp krizi geçirdi ya da hanımı şöyle oldu, çocuğun şöyle oldu. Geri döndünüz. Artık oradan geri dönürken namaz kılsanız tam olarak kılacaksınız. Niye? Çünkü Yeşilhisar'la Niğde'nin arası seferi müddeti değil. Anladınız değil mi? Böyle bir durumda eğer namaz kılarsanız işte seferi müddeti kadar yol gitmeden bir telefon falan gelir de geri dönerseniz eğer namazınızı nasıl kılacaksınız artık? Seferi kılacaksınız. Çünkü bulunduğunuz yerle geleceğiniz yer seferi müddeti yer değil. Halbuki giderken Yeşilhisar'a gitmiyordunuz, Kayseri'ye gidiyordunuz ve Niğde'den çıktınız mı seferi sayılıyordunuz. Tamam mı? Yine bunun bir başka şeyi de bir kimse, bir kadın düşünün ki bir kadın yolculuk yapıyor. Bulunduğu yere sefer müddeti kalmayacak kadar bir yerde hayızdan kurtulmuş olsa kadın. Şöyle diyelim işte Ankara'dan geliyor, Altunhisar'ın orada hayızdan kurtuldu bu kadın. Orada gusül abdesti aldı. Artık namazını tam olarak kılmaya başlayacak. Niye? Orayla buranın arasında sefer müddeti bir yolculuk yok. Gerçi pek de orada gusül abdesti falan alamaz da. Yani ama eskiden yolcular öyleydi değil mi? Eskiden yolcular hani yolculuk yapıyorlardı. Bir kuyunun kenarında, bir şeyin yanında işte su bulurlarsa gusül abdesti alıyorlardı ya da abdest alıyorlardı ve kadınlar hayızdan kurtulmuş oluyorlardı. Seferilikteki durum bu şekildedir kardeşler. Subhanakallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah razı olsun kardeşlerim. Dediğim gibi